Merhaba arkadaşlar. Riesling kapsamlı analiz dersine hoş geldiniz. Her zaman yaptığımız gibi bu bölümde Riesling üzümünü kapsamlı bir şekilde elimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki Riesling hakkında bilmemiz gereken çok fazla şeyler var her üzüm gibi ama ilk bilmemiz gereken Riesling hakkında şöyle bir söylenti var arkadaşlar. Hatta ben bile söylüyorum. Üzümlerin kraliçesi, yani beyazların kraliçesi, çok çok asil bir üzüm. Başlangıç seviyesi dersinden alan arkadaşlar biliyor zaten. Riesling'i bu, bu şekilde tarif etmiştik. Çok asil bir üzüm. Asil bir üzümün olmasının nedenleri var tabii ki. Birincisi yıllanma sebebi. İkincisi çok fazla aromatik. Üçüncüsü farklı farklı şaraplar yapılıyor. O yüzden bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Girişte şunları konuşacağız. Aromatik bir üzüm. Evet, çok fazla aromatik yapısı var ki Riesling kapsamlı analiz bölümünde hangi aromalar olduğunu ayrı bir şekilde P D F bir şekilde detaylı bir şekilde görebilirsiniz ve indirebilirsiniz. Çok aromatik bir üzüm. Farklı aroma yapısı var. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Almanya'da ve Fransa'da farklı farklı aroma yapıları olabiliyor ve tatlı şarap olduğu zaman, yani ice wine olduğu zaman ki onları konuşacağız. Orada farklı farklı aromalar olduğunu söyleyebilirim. Farklı aromaların yanında ayrıca damakta sek ve off-dry tatlar olabilir. Ee, Ice wine'deki tatlı şarapta olduğunu söylemiştik. Asil küften de yapılıyor. İlk defa duyanlar için ki pek zannetmiyorum ilk defa duyanlar, off-dry'ın tekrar bir altını çizerek ne demek olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar off-dry diyorsak şarabımız ne, ne sek ne de tatlı. Onun arasında bir şey. Yani birazcık şeker oranı var. Damakta hissediyoruz ama bir tatlı diyebileceğimiz veya yarı tatlı diyebileceğimiz bir terim değil. Onun da daha aşağısı ama sekin de bir tık üstü olduğunu söyleyebiliriz. Yıllanmaya çok uygun. Şimdi beyaz şarap diyoruz ve yıllanmaya çok uygun. Sizce nasıldır? Yani neden Riesling yıllanmaya çok uygun arkadaşlar? Çünkü doğal bir asit yapısı var. Asit yapısı olduğu için de asitin de yıllanmaya da koruyabilir. O yüzden de Asit yapı, e, seviyesi yüksek olduğu için yıllanmaya olgun, yavaş olgunlaşan bir üzüm ve soğuk iklim seviyor. Asit seviyesinden az önce bahsettik zaten. Asit seviyesi yüksek olduğu için e, soğuk iklimi seviyor. Asil küf, e, botrytis, yani üzümler asil küf dediğimiz o bir hastalık olduğunu biliyorsunuz bağcılıkta ki burada detaya girmeyeceğim artık. E, asil küften de çok özel, e, hem Almanya'da hem e, Fransa'da şaraplar yapılıyor. Çok farklı isimleri var. Bunları size bir e, kültür olsun diye paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın o kadar çok farklı isimleri var ki Almanya'da olsun, İtalya'da olsun farklı farklı isimleri var. Bir de Welsh Riesling, Riesling Italico gibi iz, üzümler var. Onların tamamen Riesling üzümünden farklı olduğunu söyleyebilirim. Orada da burada da yazmadım ama gerekli duymuyordum zaten. Diğer isimleri de ayrıca burada bakabilirsiniz sunum olarak. Kökeni Alman üzümü arkadaşlar. E, tam olarak e, hangi üzümlerden e, geldiğini bilmiyoruz. Ama varsayım olarak onaylanmadı. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Weißer König Traminer üzümünün crossing, yani çaprazlaması sonucunda olduğunu biliyoruz. Çok eski bir üzüm arkadaşlar. Gerçekten çok çok eski bir üzüm. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, nasıl e, klasik üzüm olduğunu biliyoruz. Çok eski bir üzüm olduğunu biliyoruz. Titanic gemisini ilk defa e, duymayan, e, duyan arkadaşlar yoktur diye düşünüyorum. Titanic gemisini hepimiz biliyoruz artık. Çok eski bir Titanic tabii ki çok lüks bir gemiydi ve çok lüks restoranlar vardı, sommelierler vardı, şarap servisi yapıyordu. Üst, şarap listesi inanılmaz büyüktü. Çok güzel şaraplar vardı. Ve en pahalı şarapların Almanya'dan gelen Riesling olduğunu söylüyorlar. Böyle bir söylenti var. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Yani Riesling gerçekten çok çok özel bir üzüm. Stillerini konuştuk. Sek, off dry, off dry'ın ne olduğunu biliyoruz. yüz yüzde. Ee, yarı tatlı, yarı tatlı oluyor, tatlı oluyor. Köpüklü, evet ilk defa duyanlar varsa e, Alsaz bölgesinde çok az bir şekilde Chardonnay ile Pinot Blanc üzümüyle çok çok az. Bu kadar çok şey olduğu olmaz ama köpüklü olarak da kabul edilebilir. Şarap yapım teknikleri. Arkadaşlar her beyaz üzümün ve kırmızı üzümün şarap yapım teknikleri farklı olabilir. İlk üzüm ele aldığımızda Chardonnay'de hatırlıyor musunuz? Orada malolaktik fermentasyona girmesi gerekiyordu. Ama Riesling malolaktik fermentasyona girmemeli arkadaşlar. Girerse çok kötü bir şarap olur. Neden kötü? Kötü demek istemiyorum aslında ama aroma yapısı farklı olur. Aroma yapısı farklı derken şu, malolaktiğe girdiği zaman şarabın diasetal, yani o tereyağımsı aromalar aldığını biliyoruz. Peki biz Riesling üzümünde malolaktik fermentasyonu neden istemiyoruz? Size bir soru soruyorum. Bir otuz saniye şöyle bekleyin, bir düşünün.
Sizce neden olabilir? Ne-, neden biz malolaktik fermentasyonu Riesling üzümünde istemiyoruz Chardonnay gibi? Bu çok çok önemli bir e, konu arkadaşlar. Hemen söyleyeyim ki büyük ihtimalle hepiniz tahmin ettiniz aromatik yapısı. Arkadaşlar, malolaktik fermentasyona biz aromatik şarap üzümleri sokmuyoruz. Örneğin Riesling, örneğin Pinot Grigio, örneğin Sauvignon Blanc, örneğin Albarino belki. E, bu üç tane üzüm girmez arkadaşlar. Çünkü neden? Zaten bu ara bu üzümler ki Riesling çok aromatik bir kendine ait birincil aromaları var. Biz malolaktik fermentasyonu sokarak asit seviyesini düşürüp ve o diasetil bileşenlerini bu şaraba vermek istemiyoruz. Çünkü baltalayacak deyim yerindeyse. Yani baltalama kelimesinden başka ne kelime kullanabilirim? Engelleyecek, yani üstüne çıkacak diğer o birincil aromaların üzerine. O yüzden e, malolaktik fermentasyon Riesling üzümünde istenmeyen bir şarap yapım tekniği arkadaşlar. Skin contact. Türkçesini tam olarak ne olarak yaz-, yazmayı çok düşündüm ama bulamadım arkadaşlar. Tam olarak doğru değil. Skin contact, yani fermentasyondan önce üzümler, beyaz üzümler çok az bir şekilde kabuklarıyla bekletilir. En büyük örneği e, Sauvignon Blanc. Riesling de ayrıca o, o kabuklarından gelen dokuyu birazcık e, alması için skin contact yapılabilir. Şişede yıllanma. Evet, çok çok önemli arkadaşlar. Şişede yıllanma Riesling için çok özel. Çünkü neden? Asit seviyesi yüksek. Riesling'in yıllanma potansiyeli çok yüksek bir üzüm olduğunu söyleyebilirim. Eğer beyazlardan bir üzümün yıllanma potansiyeli olduğunu hangisini der sorarsanız tabii ki Riesling arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. üç dört yıl önce tahminim, belki beş yılda olabilir. Almanya'da bir şarap açtılar Rheingau bölgesinde bin yedi yüz yıllardan kalma arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? bin yedi yüzlü yıllardan kalma Riesling. Yani inanılmaz bir şeydi. O yüzden asit seviyesinin yüksek olmasından dolayı Riesling şişede yıllanabilen bir e, e, üzüm çeşidi. Ve şişede yıllandıkça arkadaşlar aroma yapıları değişiyor. Yani o bal, e, safran aromalar, yani e, safran aromaları, bal aromaları şişeden gelen aromalar olduğu için Riesling'de fazlasıyla görülür arkadaşlar. Devam edelim. Evet, artık Riesling'in e, şarap yapım tekniğini, e, crossing'ini, onaylanmasa bile crossing'ini, nasıl iklimi sevdiğini, nasıl şaraplar yapıldığını biliyoruz. E, malolaktik çok çok önemli olduğunu söyledik. Şimdi geldik ülkelere ve tabii ki en çok yetişen ülkeye geleceğiz ki ana bölgesi Almanya arkadaşlar. Almanya dünyada en fazla Riesling yetiştiren ülke. Dünyanın belki de en iyisi, hatta en iyisi diyebiliriz. Çok güzel ülkeler, daha iyi yapan ülke var mı?
Bence dürüst olmak gerekirse yok. Farklı olabilir. Avustralya çok iyi yapıyor ki konuşacağız. Amerika öyle. Ama Almanya farklı arkadaşlar. Yani farklı toprak yapısı var. on üç tane bölgesi var ki Almanya'yı ayrı bir konu olarak ele alacağız. Almanya'da Riesling çok çok önemli. Daha çok off-dry ama sek de olabiliyor. Bazı terimleri var. Off-dry var. Tatlı yani ice wine tarzında asil küfte, botrytis'ta gibi farklı stiller olabiliyor. Bunlar da Kabinett, Spätlese gibi terimler geçiyor. Ki bunları fazlaca konuşmak istemiyorum. Çünkü konumuz Riesling, Almanya değil. Almanya'ya geldiğimizde Kabinett'in, Spätlese'nin, Ice Wine'ın ne olduğunu ayrıca bileceğiz. Çok fazla bölgeleri var. on üç tane bölgesi var. Ama en önemli Riesling için Mosel diyebiliriz. Soğuk iklim arkadaşlar. Almanya'yı biliyorsunuz. Soğuk iklim Ice Wine'da yapıyorlar ki bağcılık dersinde, şarap yapımı dersinde Ice Wine'ın ne olduğunu biliyorsunuz artık. Eğer unuttuysanız lütfen bağcılık şarap yapımı dersine gidip Ice Wine'ın ne olduğunu bakabilirsiniz. Burada tekrardan Ice Wine'ı konuşmak istemiyorum. Dediğim gibi Almanya, Ice Wine bunlar sonraki konular. Bugünkü konumuz Riesling. Üst düzey kaliteli şaraplar yapıyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok çok üst düzey. Özellikle e, G-Max diye bir şarap var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Rahel. E, Keller diye bir üretici. New York'taki restoranlarda şişesi iki bin dolara satılabiliyor. Üst düzey bir şarap. Daha içemedim maalesef ben de o G-Max şarabını ama şimdiden de söyleyeyim yani çok özel bir şarap olduğunu biliyoruz. Toprak yapısı farklı bölgelerde e, olabilir ama Mosel'de özellikle slate. Neden bunu yazdım? Çünkü slate denen toprak, Türkçesini nasıl olarak yazamadım arkadaşlar bilmiyorum. En iyisi slate olarak bilmek lazım. Nasıl bir toprak yapısı? Top, bağcılık dersinde de ayrıca görmüştük bunu. Toprak yapısının nasıl bir özellik olduğunu lütfen bağcılık dersinde ayrıca görün. Almanya'da sek, off-dry ve tatlı olduğunu söylemiştik. Almanya'da kaliteli şaraplar şeker oranına göre e, ayarlanıyor ki bunu Almanya'ya geldiğimizde konuşacağız. Farklı stiller olduğunu söylemiştik ve bilmemiz gereken Riesling'in Mosel ki daha böyle fazla bölgeler var ama Mosel bölgesinin Riesling bölümünde ayrıca koydum. Almanya'yı konuştuktan sonra hemen e, komşu ülke e, ülkeye geçelim. Fransa'nın Strasbourg bölgesinde bulunan Alsas. Çok çok özel bir bölge. Neden? Hem Alman tarihi hem de Fransız tarihi var. Zamanı tarihin, tarihte çok savaş olmuş Almanya ve Fransa bu bölge için, Strasbourg bölgesi için ve hala Almanya'nın etkisini görebiliyorsunuz ki şişelerinden tutun isimlerine kadar çok çok özel. Riesling Fransa'da yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz sadece e, Alsas'ta yetişir. Bakın tekrar ediyorum, yüzde yüz demiyorum. yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyebilirim. Çünkü Vin de France, Fransa'nın her yerine sofra şarabı yetiştirebilsen, e, Riesling'de yetiştirebilen bir sofra üreticisi, şarap üreticisi vardır illaki. O yüzden ama biz Riesling'in Alsas'ta yetiştiğini biliyoruz. Almanya'dan farkı nedir arkadaşlar? Çok büyük ihtimalle Riesling içiyorsanız e, Alsas'tan sek, tabii ki özel terimleri var. Eğer tatlıysa mesela asıl küfse etikette yazmak zorunda ki Alsas bölümünde ayrıca onu konuşacağız. Üst düzey kaliteli şaraplar. Tabii e, Mosel, Almanya'nın nasıl toprak yapısı varsa da burada dağ, dağlar var. Vosges Dağları ki fıçılarda onu göreceksiniz. Vosges Dağları, fıçılar da buradan geliyor. on üç tane farklı toprak yapısı var arkadaşlar. Gerçekten önemli bir bölge. Asıl küf burada da görülüyor ve farklı toprak yapıları olduğunu iki tane yazmışım burada. Pardon, söyleyebilirim. Devam edelim. Peki Fransa'dan sonra, Almanya'dan sonra hangi ülkelerde çok güzel Rieslingler yetişir? Avrupa'dan başlayalım. Bir kere Avusturya'da komşu hemen çok güzel Rieslingler var. Yeni dünya ülkeleri, Amerika çok özel e, yapmaya başladı. Özellikle Kolombiya var, Washington e, yakınlarında. E, ama benim için önemli olan arkadaşlar klasik bir şaraptır. Avustralya. Avustralya gerçekten Clare Valley çok özel e, sek e, Rieslingler yapıyor. Yeni Zelanda'da yapmaya başladı ama bir Avustralya kadar değil. Dünya genelinde Riesling'in hangi ülkelerde yetiştiğini biliyoruz artık. Yani bir Almanya, bir Fransa kadar girmeyeceğim ama Avustralya'da, Avusturya, Yeni Zelanda, Amerika Birleşik Devletleri'nde çok güzel örnekleri olduğunu söyleyebilirim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım Riesling dersinden keyif almışsınızdır. İsterseniz şöyle bir bakalım ne konuştuk. Dünya genelini konuştuk. Avusturya'yı biliyoruz. Avustralya, Yeni Zelanda, Amerika Birleşik Devletleri. Alsas konuştuk. Alsas'ın ile Almanya arasında ne fark olduğunu biliyoruz. E, evet, efektlerini biliyoruz. Ne gibi farklar olduğunu biliyoruz. Almanya'da çok üzerinde konuştuk ki Almanya'ya girdiğimizde çok daha detaylı konuşacağız. Bence bu bölümün en önemli bölümü burası arkadaşlar. Yani şarap yapım teknikleri. Lütfen malolaktik fermentasyonu neden girmediğini bilelim. Stillerine baktık. Dediğim gibi off-dry, sek, yarı tatlı, tatlı, köpüklü şarap yapıldığını, çok az bir şekilde olduğunu da söylemiştik. Kökenin tam olarak onaylanmadığını ama Alman üzümü olduğunu biliyoruz. Ve diğer isimlerini konuştuk. Giriş seviyesinde aromatik bir üzüm olduğunu, farklı farklı stilleri olduğunu, yavaş olgunlaşan asil küf olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım Riesling dersinden keyif almışsınızdır. Riesling dersinde sizden tek isteğim her zamanki gibi bu videoyu izlediniz. Ben zaten gösterdim nelere dikkat etmeniz gerektiğini. P D F'leri dikkatlice okuyun.
Animasyon bölümüne bakın. dört beş tane küçük sorular sordum test. Onları cevaplamaya çalışın. Riesling hakkında bilmemiz gereken bu kadar. Eğer bunları bildiğimiz zaman zaten artık çok daha kapsamlı bir şekilde Riesling'i analiz edebiliriz. Aa, bu arada unutmadan da söyleyeyim, Riesling kapsamlı bölümüne lütfen aromalara da ayrıca bakın. Riesling'de aromalarda odaklanmamız gereken önemli bir nokta neydi? Muddle age, yani şişede yıllanabilen bir özelliği var. Şişede yıllandıkça aromalar katıyor şaraba. O aromaların da bal olduğunu, saffron gibi ginger yani zencefil aromaları olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki üzüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen tekrar etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.